Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yarın gel.
Yeni uyandık. Bunu açacağız. A yüz birden aldım.
Ben de, ben de doktor seti aldım.
Böyle neydi onun? Ev kumbarası. Açılıyor. Bugün sizlerle birlikte anahtarlı var hatta.
Mavisi de varmış.
Şurada göstereyim anahtarı. Buradan böyle çeviriyorsun, açılıyor. Ve şu kapıdan şöyle çevirin, açılıyor. Arkasını deneyeceğiz.
Kağıt parayı nereden atıyor?
Kağıt parayı şuradan atıyoruz.
Onun orada.
Gel yanıma gel. Gel.
Nerede?
Kısımdan atıyoruz.
Ha.
Ve şeyi de, bozuk parayı da buradan atıyoruz.
Ama orası kayboldu.
Gel yanıma.
Orası yok işte. <laughs> Bu, bugün aldırdım. Bugün
Değişir onu, değişir.
bir şey. Aa,
Ne yanıma da?
Anahtarı şimdiden çıktı.
anahtarı şimdiden çıktı.
Aç.
Ay, bir dakika düştüm.
Kapağını aç.
Şunun tatlılığına bakar mısın? Çekil, çekil.
Bakacağım bakacağım.
Aa, bak. Şunun tatlılığına bakar mısınız?
Açıyorum ben onu.
Açma.
Tamam.
Ben arkadaşlarla beraber. Şunun tatlılığına bakın. Tavşan.
Ama bu çocuk kimin çocuğu?
Ana. Buraya çeviriyorsun, açıyor.
Kimin çocuğu?
Burada bir tane delik var ya.
Ama bu bebek kimin bebeği?
Çeviriyorsun, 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 açılıyormuş.
Ama da.
Ama çok zor açıyor.
Yo, aslında çok kolay açılıyor.
Allah'ım ben çocuğumu yerim.
Hadi açalım artık.
Ev kumbarası diyor, anahtarlı diyor.
Anne.
Ama bu bana Suriyeli.
Büyük boy diyor, bakın arkadaşlar.
Bay, büyük boy.
Ne ne?
Okumanız varsa eğer.
Arap bulalım. <laughs>
E bura, bura oldu.
Küçüklere okuyorum. E, büyük boy. Big size.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bu bura
Elini uzatma.
Bırakayım mı?
Nere?
ya şura var ya bura.
Tamam, buraya evet.
Bırakayım mı?
Bozuk para atılan yerinden orayı orayı dökersek paralar
Bu bozuk para.
Tamam, bu bırakayım mı?
çıkar.
Böyle çıkmayacak işte. Buraya, buraya takacağız.
Açarsak, açarsak.
Gözüne de tak.
Açmayacağız. Benim ayrı odam olacak ya hani.
Gözüne de takmışım ben.
Arkadaşlar benim ayrı odam olacak ve size bol bol video atacağım.
Wow. Yavrum, yavrum,
Ben neyse. Çok uzatmadan açalım.
yavrum.
Anahtarını açtık.
Gözüne takmış o. Gözüne takmış, gözüne
Bunu alır mısın?
Bak şey.
takmış.
Tamam.
Bu nasıl anahtar?
Allah'ım yaradanına vereni çocuğumu.
Havuçlu.
Açıyorum.
Evet. Hoş yavrum.
Aa, çıktı.
İyi.
Yeah.
Açıyorum.
Yapmayın ya.
Ben açabilir miyim?
İyi.
Gel yanıma
Kapağını.
İyi.
gel, gitme gel.
Üç. Bu. Ha bu. Bakayım abi.
Oh my god.
Oo almış o. E,
Ya bir
Çocuğuma da gösterin.
açılmıyor.
sen açmayacaksın ama bir bırak. Allah Allah.
Tamam, ben açıp kapatayım bir.
Hayır.
Çocuğuma da gösterin.
Ya göster, gel yalın gör. Böyle kilitleniyor. Aa, açılıyormuş. Ben Böyle kilitleniyor. Bu şekilde açılıyor.
Aa, aa, aa.
Buradan kağıt para.
Kağıt.
Buradan bozuk para.
Aa, buradan oyuncaklar çıkabiliyor.
İşte burası eksik.
Oyuncaklar çıkabiliyor.
Ben buraya minişlerinizi koyabilirsiniz. İçini göstereceğim size.
Oyuncaklar çıkabiliyor. Yanlış yere çevirdin. Oyuncaklar çıkabiliyor. Lan ne yapıyorsun? Açılmıyor kumbara.
Açıldı. Açılmadı.
Heh, açıldı şimdi. Yok.
Şu tarafa çevireceğiz o zaman ya. Ya.
Arkadaşlar açılmıyor. Yaman kendim.
Arkadaşlar sizin için açacağım arkadaşlar. Açılmıyor. Heh.
İçi kocaman.
Şimdi şu içi kocaman arkadaşlar.
Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Her gördüğünü niye alıyorsun?
Çünkü güzeller. Ben de bakayım içine.
Kocaman arkadaşlar. Bir de açabilir miyim?
Ben de bakayım içine. Bakabilir miyim?
Tamam.
Merhaba. Merhaba. Oh my God. Nereye gösteriyor?
Çok güzel.
Oraya. Anahtarı da bunun içine atıyor.
İyi ki. Bunu geri nasıl alacağız? Bunu da ister kapat.
Aç, açap da.
İster.
E nasıl koyacaksın anahtarı? O zaman
Ben saklayacağım bunu. Kullanmayacağız.
Bilirim. Yanım
Bitti. Kilit.
olmamış.
Arkadaşlar popit, popit çikolata da yaptık bu arada. Bir dakika.
Göster gel, gel
Getir kamerayı. Popit çikolata yaptık. Şey, el alayım mı hemen yanıma artık onu? Sen gelme oyuncaklarını kaybettin.
Kaybetmedim.
Kaybetmeseydin gösterirdim. Ama bugünlük bu kadar videomuz.
Kaybetmedim.
İyi. Ters yapmışım.
Oyuncaklar, oyuncaklar. Oyuncaklar koyabiliriz. Merhaba.
Gelin. Herkes kafasını sokuyor ya. İşte bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.